Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallallahu teala aleyhi ve sellem ecmaîn. Sevgili kardeşlerimiz, Allahu Teala nasip ederse bugün size akıl çeşitlerini sayacağız. Sevgili kardeşlerim, akıl bir nurdur. Allahu Teala Hazretlerinin Adem aleyhisselama ihsan eylediği iyiyi kötüden ayırt edebilme kabiliyeti, aynı zamanda imanın esaslarından biri olan bir nur, akıl nuru. Yani akıl nuru kime verilmişse dinden, imandan mesuliyet hissi de verilmiştir. Ve ondan Allahu Teala Hazretleri hesap soracağını da beyan eylemiştir. Akıl öyle bir nurdur ki Allahu Teala Hazretleri nefsin mertebeleri olduğu gibi aklın da mertebelerini ihsan eylemiştir. Allahu Teala Hazretleri aklı Hazreti Adem'e verince biliyorsunuz Allahu Teala tasın içinde üç şey ikram eyledi Allahu Teala'ya. Akıl, iman, haya. Hazreti Adem aklı aldı. İman ben akıl ile beraberim dedi. Haya ben de iman ile beraberim dedi. Böylece üçü vücuda ihsan edildi, ikram edildi aynı zamanda. Akıl insanın tepesinde, yani tam şöyle şurada innak dediğimiz bölgenin altında, orada bir kemer var ya, bu kafanın şurasında bir kemer var ya, o kemerin altında zarf şeklinde bir damarın içinde süt beyazı bir nur, floransan lamba gibi bir nur. Akıl nuru bu. Bu akıl nurunu kullanan insanlar bakalım ki hangi mertebelere inmiş, hangi mertebelerde kalmış. Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. İlk aklın mertebesi aklı meaş. Aklı meaş. Bu aklı meaş tepedeki akıl değildir. İnsanın vücudunda ikinci beyin olarak bildirilen sindirim sisteminde olan durumdur. Hayvani hislerle hareket eden akıldır. Onun durumu hayvani hislerden öte bir şey değildir. İbadet etmez, yer, içer, uyur, neslinin devamı için ürer. Başka hiçbir işe yaramaz. Günahtan geri durmaz, helalı haramı bilmez bir akıl. Aklı meaş.
Allahu Teala bunlar için sümmün bükmün umyun fehum la yercun buyuruyor. Onlar kördürler, sağırdırlar, dilsizdirler. Onlar haktan bir şey anlamazlar. Akletmezler ki anlasınlar. Tamamen hayvaniz. Belhum edellü. Yolda hayvanlar gibi hayvanlardan daha aşağıdır. Niye? Onların bir karınları vardır, doymak bilmez. Yani ayetlerde de hadislerde de ortaya koyarız. Allah korkusu bilmeyen insanların akılları, duygu ve hisleriyle hayvanlar gibi hareket eder. Aklına vurduğunu yapar derler ya. Bu aklı meaş böyle bir şey. İkinci akıl, aklı mead. Burada ayeti celile ile beraber estağfirullah ve nefsin levvame. Nefsini kınarlar. Nefsini kınarlar, pişmanlık duyarlar. Aklı mead sahibi insan hef ve reca arasında yaşar. Sümme amenu sümme kefaru. İman eder, küfre düşer, tövbe eder, bir daha iman eder. Hef ve reca. Allah'tan korkar ama umudunu kesmez. İbadet eder. Buradaki akıl sindirim sisteminden çıkmış buraya gelmiştir ama henüz zarf açılmamıştır burada. Zarf açılmamıştır fakat zarfın açılması için zorlar. Farzları yerine getirir, haramlardan sakınır. Sünnetleri işlemeye, nafile işlemeye gayret gösterir. Mekruhlardan uzak kalır. Hatta bazı mübahları da burada ne yapar? Terk eder. Mesela çok uyumaz, çok konuşmaz, çok yemez. İnsanların arasına çok dalmaz. Pişmanlık duyduğu şeylerden ötürü ne yapar? Allah'tan korkar ve umudunu kesmez. Böyle bir halde yaşar. Bu da neymiş? Aklı mead. Üçüncü akıl, aklı selim sevgili kardeşler. Aklı kemalat da denir. Yapmış olduğu ibadet ve zikirlerin nuru bu zarfın içerisine girmeye başlamıştır. Zarf açılmaya yüz tutmuştur. Açılmaya yüz tuttuğu için de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yani efele taqilun ayeti mücibince sizler akletmiyor musunuz, düşünmüyor musunuz? Tefekküre sevk ediyor insanları. Aklı kemalat bulan hasbinallahu ve nimel vekildir. Tevekkeltü teala Allah'tir.
İnnallâhe me'as sabirindir. Ya bu ayetler başka ayetlerle de düşer olur tabi de kısa anlatmak gerekirse. Burada akıllı kemalat zarfı açılmıştır. Burada bir hadisi şerif vardır. Müminin kalbi önde, dili geridedir. İşte bu sırra akıllı insan düşünerek sözünü söyler. Boğazda 40 düğüm vardır, 40 boğum vardır. 40 boğumdan süzer, sözünü dışarı öyle söyler. İlham almamış söylemez burada. Her soruya cevap vermez, her söze karşılık vermez, sükûtu tercih eder. Ağzına her geleni söylemez, düşünür, süzer. Sözünü bilerek söyler. Müminlik vasfından vasıflanmıştır. Doğru söyler, yalan söylemez. Farzlara tabidir, sünnetlere tabidir, haramlardan, mekruhlardan uzaktır, nafile ibadetlere sıkı sarılmıştır. Ve bir mürşidin elindedir. Mürşidin eline geçmezse buraya gelemez zaten. Alim dahi olsa aklı kemalata ancak bir mürşidin eliyle ulaşır. Ya da Peygamber Efendimizin ya da başka bir evliyanın üveysi olarak ruhaniyetinden feyz alarak ancak buraya ulaşır. Aklı kemalata ulaştığı zaman bir insan Allahu Teala Hazretlerinin huzurundaymış gibi durur namazda. İhsan sahibidir. Allah onu görüyor, o Allah'ı görmüyormuş gibi namaz kılar. Orucunu da öyle tutar ki hiçbir şeye ağzı sulanmaz. Ağzı sulansa orucu bozulur bu haldeki insanın. İlmin dereceleri aklın derecelerine göre. Zaten bilmeden, unutarak burada kimse bir şey yiyip içemez. Aklı kemala sahibi unutmaz. Unutarak bir şey yiyip içse kefaret gerekir ona. O kadar ki hali yücelmiştir. Akıl o kadar ki keskinleşmiştir. Ve aklı kemalat bulan insan aklı nuraniye geçerken işte zarf açılmış, nur meydana çıkmıştır. Aklı nuraniye geçerken Nur suresi 35. ayeti yaşar. Allah'ın nuru semavati vel erd. İşte aklı kemalat nuraniye geçince kamili mürşit vasfını alır. Kamili mürşit vasfını alır. Ve hadisi şerifte müminin ferasetinden korkunuz, Allah'ın nuru ile bakar.
Allah'ın nuru ile bakar. Bu Allah'ın nuru ile bakması neye delalet eder? Bir röntgen ışığı gibi. Mesela insanlar röntgen çekilirler. O ışık ne yapar? İnsanların içini gösterir de. Aklı nuraniye eren insan bütün insanların içinden geçenleri keşfeder. Onun vücudundaki hastalıkları, nefsinin hangi mertebede olduğunu görür. Hatta duvarların arkasını dahi görür. Ve aklı nuraniye geçen bir insan elem neşrah leke sadrak. Bak öbürü kaf ve reca arasındaydı. Rabbi şrahli sadri zikri çekirdi, sadrimi genişlet diye. Burada ne yapıyor? Elem neşrah leke sadrak. Biz senin sadrini açmadık mı? Sedri açılır ve bu akıl nurani, aklı nurani dünyanın her tarafındaki şeyleri Allahu Teala Hazretleri zuhuratında onun murad aynasında gösterir. Aklı nurani olan gösterir. Ona leylu nehar olmaz. Karanlık ve ışık olmaz. O hep ışıktadır. Semeresi Zülkarne Hazretleri. Gece olunca düşmanı ışıkta kalırdı, onları kılıncından biçerdiler. Gündüz olunca bunlar karanlıkta kalır, düşmanı kılıçla biçerdiler. Böyle bir şey aklı nurani. Mümin böyle bir ruha ve nura sahiptir. Bu nur aynı zamanda feraset nurudur. Bu nur aynı zamanda lazer ışığı yapar. Ne zaman lazer ışığına gelir? Aklı ruhani olduğu zaman. Bir insan aklı ruhani olduğu zaman sevgili kardeşlerimiz ruhunu kontrol eder. Ruhu bir anda bu Erzurum'dan İstanbul'da Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin huzuruna gider. Bir anda efendime söyleyeyim Mekke Medine'ye gider. Kim çağırırsa ya da kendi nereye isterse oraya gider. Ama edep eder çağrılmayan yere gitmeye. Peygamber Efendimizin asrı saadethanesine girer. Kabe'nin içine girer. Namazda miraç eder. Gah çıkar gökyüzüne seyreder alemi, gah yener yeryüzüne seyreder alem onu. Öyle bir hale alır. Ve bu aklın ruhani bir insan yeryüzünü birkaç saniyede gezebilir. İhvanlarını gezebilir, ihvanlarının gönüllerine girebilir, ihvanların kalplerini elleriyle düzeltebilir, nefsini düzeltebilir. Aklı nur ruhani olan bir insan ihvanını kontrol edebilir. Onun düşerken tutabilir, kaldırabilir. Onun gönlüne girip ona ilham eder.
Es-sükûtu hayrun minettirdir. Hadisi ona gelmiştir. Sükûtlük konuşmaktan evladır. Bu insan sükût durur. Hiç konuşmaz. Bütün işini ruh ile yaptırır. Seyyid Muhammed Ali Hazretleri bir gün otururken Muammer kardeşimiz var, Muammer Öztürk. Biz ona perişan deriz. Baba Efendi ona perişan demiştir. Perişan kardeşimize gönülden bana su getir demiştir. Ve biz de oradayız. Perişan kardeşim yüzüne baktı. Baba dedi, ne dedi sana? Efendim benden su istiyorsunuz dedi. O zaman getirsene dedi. Konuşmuyor gönülden gönülden. Baktı ki perişan kardeşimiz gönlünden yüzüne bakıyor, anlamadı herhalde bu sırrı. Ki bu sırrı bize bildirmek istedi. Biz de orada oturuyorduk. Ne dedi sana deyince o da dedi efendim benden su istediniz. Getirsene dedi. İşte o sadece gönülden gönüle konuşur. Onlar tahtları üzerinde oturur, birbirlerine nazar ederler. Onlar boş söz söylemezler. Burası çok muazzam bir hal. Kamilin mükemmel hali. Sevgili kardeşler, Resulü Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret edene kadar bu sırların hepsini insanlara bildirdi. Ve aklı sultani vardır kardeşlerim. Aklı sultani bütün vücut ülkesine sultan olmuştur. Nefis de ruh da onun himayesi altındadır. Aklı sultani gönül köşküne yerleşmiş, köşkün kapısına da vezir olarak nefsi bırakmıştır. Eğer aklı sultani gönül köşkünde aşağı yatar çalışmazsa veziri 40 haremilere kapıyı açar. 40 haremiler birden içeri dalar. Aklı sultanı uyandığı zaman bir de ne görsün? Eyvah ey! Ta aklı kemalattan bile aşağı, aklı maata en son akla yenmiş. Niye? Yatmıştır. Buradan dahi aşağı düşen vardır. Ne biliyorsun dersen kendim düştüm. Önceki sohbetlerde anlattım. Baba Efendi telefon açtı. Engin Efendi İstanbul'a gel diye. Ben Düzce'deydim. O gece de bir rüya görmüştüm. Rüya, mana değil rüya. Bir saraydan içeri girdim. Sarayın odasındaki kapıları açıyorum. Hep kara kara adamlar yatıyor. Ha dedim Baba Efendi nereye gitmiş kara kara adamlar yatıyor? Ben bu her odaya Baba Efendi'yi yerleştirmiştim. Kalbin 40 odasına Baba Efendi'yi yerleştirmiştim. Öyle değil mi? Anlayın yani.
Baba telefon açtı, dedi ki Engin Efendi, Sultan sarayda yattı aşağı, kapısına da koydu köleyi. Kimseye açma ama nefesi 40 haramiler, yani kötü huylar. Kapıyı çaldı, nefsi kandırdı, biri içeri girince nefsi öldürdü. Ne girmiştir içeriye? Bende çok yemek. Şehvet hastalığı, çok yemek. Onun yüzünden sultanın sarayını ne yaptık? 40 haramilere teslim ettik. Baba efendi hadi git şimdi tezeden temizle dedi. Çok net biliyoruz burayı. Aklı sultani. Çok lezzetli bir hal. Gözünden hiçbir şey kaçmaz. Cine, meleğe ve ruhlara hükmeder. Bak, cine, meleğe ve ruhlara hükmeder. Şeytan ondan yüz çevirmiştir artık. Allahu Teala benim hidayet ettiğim ve benim koruduklarım üzerinde senin tesirin olmaz ya. İşte Estağfirullah inne lil muttakine mefezen ayeti gibi Allah onu muhafazası altına almıştır. Artık o Allah'ın muhafazası altındadır. Korkusuz çalışmalıdır. Ama tembellik ederse benim gibi dibe çakılır. 97'de bu olayı anlattım ki hani aradan geçmiş 25 yıl. Ya bu yol öyle değil. 40 günde gelmeyene fırça atmışlar. Nerede kaldın diye geciktin. 40 yıla gelene de maşallah maşallah iyi çabuk geldin demişler. Hikmetini siz düşünün. Evet sevgili kardeşlerim, bir de akıl vardır ki aklı kül. Aklı kül, sevgili kardeşler, vücudun sıfat tecelliyatlarından arınıp zat-ı tecelliyata ermesine delalet eder. Buna bir örnek verelim. Bir insan güneşe çıksa kavis olur. Güneşin içinde yanıp kaybolsa gavsul azam olur. Her zerrede günah ışığıyla yere dönse serayan hali olur. İşte serayan hali bulan evliyaya aklı kün diyoruz. Ne gariptir ki aklı nuraniye, aklı kemaliyete ermiş kişiye, aklı nuraniye, aklı ruhaniye, aklı sultaniye ve aklı kün sahibi evliyalara aklı meat, yani hayvani hislerle donanmış bir adam gelip karşısına oturup akıl vermeye çalışır. Ona söz öğretmeye çalışır. Ona yön vermeye çalışır. Onu yapmış olduğu işlerden ötürü mesuliyet altında tutmaya çalışır.
O da halim salimliğinden durumu idare edir. Çünkü o huzurundan kovsa Allah da huzurundan kovar. Sevgili kardeşlerim, biz herkesin kadir kıymetini biliriz. Çünkü yaradılanı sevdik yaradandan ötürü. Bizim aklımız hangi tarafta olduğunu siz söyleyiniz. Biz kendimize söylemeyelim ama bu sırların hepsine vakıf eden Allah'a hamdolsun. Sevgili kardeşlerim, yine diyoruz, biz kimseyi kapının önüne koymayız. Biz herkesin kadir kıymetini biliriz. Rahim sıfatıyla saramadıklarımızı Rahman sıfatıyla sararız. Ama bizim kadir kıymetimizi bilmeyenlerin Allahu Teala elinden alır, bir kadir kıymet bilene verir. Sonra ah vah edersen, yok öyle ettim de böyle ettim dersen, yok şöyle yaptım böyle yaptım dersen, ya daha ne yapayım dersen, ama o senin nefsinle baş başa olan savaşındır. Onu hiç alakadar etmez. Onun için istikamet isteyiniz, zikrettiniz, helali haramı biliniz, pişmanlık duyunuz, nafile ibadetlerinizi artırınız, aklı kemalat bulana kadar gece gündüz çalışınız. Mürşidiye sıkı sarılınız. Mürşidinizin eteklerini bırakmayınız, elini bırakmayınız. Ona çok soru sormayınız. Sorularla mürşidinizi bunaltmayınız. Sonra celala uğrarsız da iflah olmazsınız. Mürşit her soruya cevap verir. Ama ve lakin sorana bakar, bir de soruya bakar. Mevlana'nın bu konuda sözü var. Sözü hatırlatmak istemiyorum zaten. Sevgili kardeşlerim, Allahu Teala Hazretleri aklın derecelerini büsbütün yürüyen kulların cümlesine bizleri dahil eylesin. Anlayıp dinleyip amel etmeyi cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Geçmişlerimizin ruhu için, piri piran için, hasreten mürşidim Seyyid Muhammed Ali Hazretleri'nin ruhu, ihvanlarının ruhanesi için, kâffe ehli din İslam ve ehli Müslümanların, mümin müminatın, Müslüm Müslümanın, ihvani dinin, ihvanenin ruhları ve ruhaneleri için, hasreten Allah rızası için, Hatemül Enbiya, Hatemül Evliya'nın ruhu için, El Fatiha selavat.